Merhaba arkadaşlar, ben Berkant. Bugün Minecraft Hexxit'in 3. bölümüyle tekrar karşınızdayım. Ve devam ediyoruz. Nereye gidecektik acaba? Şuraya gittik. Oraya gittik. Biz neredeyiz? Kar biyomuna gidelim biz o zaman. Evet, biz zaten bu tarafa gidiyormuşuz. İkinci bölümden bu yana hiç girmedim. Ve bu arada arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Ne sesi? Süpürge sesi. Başka ne sesi olabilir? Bu videoyu da zaten acele acele çekiyorum. Dedim artık çekeyim bari, çekmezsem ayıp olur. Bayağıdır çekmedim. Hep mini game çekiyordum. Ve bu arada bakalım hangi gün? Bugün çarşamba. Cumartesi günü sade survival'a başlayabilirim. Ama başlayabilirim. Kesin değil. Hadi bakalım. La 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 lo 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 lo. Aşağı iniyor. Aha bittik. Bittik bittik, aşağı iniyor, bittik. Kastı mı? Kastı galiba. Ay ay. Kastı. Ona mı vuralım? Buzlar daha zor oluyordu diye hatırlıyorum. O yüzden buna. Evet, tepeden başlayalım. Buraya gereksiz eşyaları atalım. Seni seçtim Pikachu. Başka güzel bir şey. Ya at şunu ya. Başka bir şey yok, tamam. Ne gece mi oluyor? Olsun. Geceden mi korkacağız? <laughs> Oh, oh, ya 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 ya. Oo, tepeme atladı. İlk önce bir ışıklandırıyor. Ay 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 ay. Nereden geldin oğlum sen? Ya böyle. Gittim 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 gittim. Acilen bunu yemem lazım. Gelin lan hadi, gelin gelin gelin. Tek yiyeceğiz şimdi ezikler. Gelin lan gelin, sizden mi korkacağım? Oha! O ne lan? Onun üstündeki ne? Elmas şey de benim. Zırha da pek benzemiyor ha. Oha, Diamond Shield. Gelin lan hadi, sizden mi korkacağım? Ya siz kimsiniz ya? Büyülü kitap sadece. Kaskım bitebilir. Gerek var ya. Neden almayayım? Benim backpack'im. Aa, benim backpack'im vardı. Aa. Heh. Bunlar buraya. Yok, sen de dur ya. Sen git. Koruma bir hava, bu daha iyi bence. Ya lan oğlum bir durun lan, bir durun lan, bir durun lan. Şu şöyle yaptım zaten, hepiniz gidersiniz de. İşte yapmıyorum, acıdım size. Üst kat kaldı ama olsun. Ya bak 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 bak. Oha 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 oha. Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ya oğlum o boss nereye gitti, ona üzüldüm ya. Bence boss bu boss'tan düştü, sonra da o aldı. Bir vurdu.
Hayır, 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 boss var bir de. Boss var, boss var, boss var, boss var, boss var, boss, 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 boss. Boss, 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 boss. Kaç dakika oldu? Kaç? 7 dakika falan. Değil mi? Yok, 5 dakika, ne 7 dakikası? Nereye gittin? Oha, ne yap? İçeride toplu mu yap? Oy oy oy. İçeride bildiğimiz toplu yapıyorlar. Vay, Living Metal Boost. Living Metal Boost. Vay, bu da var. Tamam ya. Lan, lan oğlum siz kimsiniz? Oğlum sen hayırdır? Oo ya ya ha ha. Ha bir de ışınlanan örümcekmiş. Oo, bir de görünmez olan var. Ha. Tek yedi edit dedi. Bu bitene kadar bu. Neden lan ay ebenin nikahına. Tövbe tövbe. Bir de kürekle vuruyor bana. Git. Verimlilik 3. Tamam, güzel. Bu neden hala çantamda acaba ben? Ya sen bir rahat bıraksana beni ya. Oha, 40 tane. 5 tane Emerald Piece. Artık sizden nefret ediyorum.
Lan tövbe. Ya bak küfür ettirecekler bana ya. Hemen şunu yiyeyim. Oo güzel oldu tamam. He, oo, of, of, of. Demek ki sonlara yaklaştık. Nedir var zaten olmazsa olmaz. Kaç? 8 tane. 8 tane. 2 tane Hexical Diamond yapabilirim. Girme, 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 girme. Oy, oy, oy. Yani o şerefsiz şey mi var yine? Şerefsiz mi var yine? Ay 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 ay. Salak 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 salak. Öldü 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 öldü. Yes. Oha oha. Ben bu videoyu bitiremem. Kill de yazmak istemiyorum. Oha! Beyler. Abi. Pişt. Neler çıktı lan ondan? Altın elma. Oha. Lan, tövbe çaktım. Tabii ki de bu. Çok daha cix gözüküyor. Ama aynı güçlüler ya. Living Metal daha güçlü tabii ki de.
Ebenize kayayım sizin. Ha, gel şimdi, gel gel gel. Ne oldu? Oha. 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 <laughs> Oha. Hayır, bu şey açıldı, doğru hatırladım ya. Bak. Bakın. Bakın buradan yok. Acaba bunları gönderebiliyoruz mu? Aha, sıçtık sıçtık sıçtık. Buradan çıkış yok diye hatırlıyorum. Ben dünyamıza gitmemiz lazım. Oy. 19 vurdu lan. Gel gel gel. Pıçı. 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 Kill yazalım, bir eve gidelim. Oy. Aa, aha. 13. Ne? 13 mü? Ya 13 tane olacak. Vay anasını, ne kazanmışız lan biz böyle. Oha. Oh, bu ne lan? Bu neye yarıyor? Bu ne lan? Bunda ne yapılıyor? Oha. Abi benim bundan yapmam lazım. Aa. Oy oy. Slime bulmamız lazım onun için. Slime ball'la rahatça yapabiliriz de. Ne işe yarıyor? Zor yapılan bir şey galiba.
Oha. <laughs> Bunu yapamam ben hayatta. Of oğlum ya, bedavadan scale oldu. Oğlum scale'ımız var lan. Scale ne demek siz biliyor musunuz? Tabii biliyoruz. Benden daha iyi biliyorsun. Oha, bu nereden geldi ya? Vay anasını. Abi biz ne zenginleşmişiz orada ya. Kalemim yok, silgim yok, okulda kaldım yok. Değil mi? Benim yatağım yoktu. Tak, tak, tak. Şimdi kaç tane alalım? İki. İki tane alayım şuradan. Şimdi buraya atacak bir şey var mı? Başka yok. Var. Kömür. Bunları nereye atıyorduk ya? Potion of Oha. Bir ikili daha chest yapmamız lazım. İlk önce şurayı dolduralım. Living metal daha iyi bence. Ne bencesi? Zaten daha iyi de. Magic Mirror. Magic Mirror. Bunda ne yapılıyor? Burası yapılıyor. Oo, zor değil aslında. Ne işe yarar şunları söylerseniz çok mutlu olurum. Şu Hexical Diamond galiba şöyle yapılıyordu. Şöyle bir şeydi. Ay. Evet. İki tane daha olursa her şeyimiz Hexical. Hexical money. Oha, bir tane daha var. Yes. Vay, burada da güzel şeyler varmış ha.
At şunu ya. Bir tane kaldı, hadi be. Oğlum o çok verimli bir bölüm. İyi ki ona girmişiz. Çok seviyorum şu crafting table'ı ya. Ve bu arada da belki göstermişim. Büyük ihtimal göstermemişimdir ancak crafting table direkt şuraya koyuyorsunuz. Bu çıkıyor ortaya. Ve bölümün sonuna yaklaştık. Hatta geldik bile. Değil mi? Geldik geldik ya. Bildiğimiz 58 tane var ya. Daha var burada, değil mi? Abi benim kaç tane Ender Pearl'üm var? <laughs> Özür dilerim de. Vay anasını be. Neymişim ben? Neymişim ben, haberim yokmuş be. Vay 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 vay, çantaya bak. <laughs> Hop. Hop. Yok ya, dursunlar şimdi. Şimdi harcamayayım. Başka varsa onları da hemen yanına koyalım. Aman boş ver şunu. Chocobo'yu boş ver. Bu çok işe yarıyor. Bunları almamız lazım. Ama bu varken hoş gerek yok ya. İki tane de şundan alalım, yetiyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Büyük ihtimal bir dahaki bölüme kask yapıp da gelirim. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.